Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Bakalım skinimiz buymuş.
on dört nokta sıfır yedi bulet aklınızda olsun.
Şimdi Minecraft'ımızı açıyoruz ve bir, bir tane bölümümüzü seçiyoruz.
Gerçekten mi?
Bu, bugün ne bölüm oynayacağız bakalım.
Turn off the light.
Bakalım.
Yanına bir de müzik mi açsaydık? Ben açayım mı? He?
Bir, bir saniye bekleyiniz.
Benim attıklarımdan aç.
Hadi.
Hivo, W'ye gel.
Bakalım bakalım. Heh.
Abi kötü ya.
Allah Allah, nereden çıkacağız? Bap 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 ber.
Ba, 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 ba. Başka bir şarkı aç da benim açtığımdan bir tane var ya.